seksen yedinci mektup. Bu mektup Pehlivan Mahmud'a yazılmıştır. Allahü Teala'nın sevdikleri tarafından bir kimsenin kabul olunmasının büyük saadet olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala size selamet versin ve İslamiyetin doğru caddesinde bulundursun. Ala sahibi salatu vesselamü ve tahiyye. Kıymetli arkadaşlarımıza birinci müjdem Meyan Şeyh Müzemmil'in oraya gelmesini bildirmektir. Onun sohbetinin kıymetini ve faidelerini nasıl anlatayım? Allahü Teala'nın sevdiklerinin bir kimseyi kabul etmesi ne büyük saadettir. Hele onu severler ve yanlarına çekerlerse dünya ve ahiret saadetine kavuşmuş olur. O büyüklerin yanında bulunanlar kötülüklerden temizlenir. Sözün kısası onun sohbetini büyük nimet biliniz. Sohbetin edeplerini titizlikle gözetiniz ki faydelenebilesiniz. Daha ne yazayım? Evveliniz ve sonunuz selamet olsun. yüz altıncı mektuba bakınız.